Bazen görüşmesiz bile bu başvuruların onaylandığını görüyoruz. Aksi takdirde çok ağır hukuki sonuçlar olmaktadır veya eksik başvuru yapıldığını görüyoruz.
Bugün evlilik üzerinden Green Card'a başvurmak isteyenlerin en çok sorduğu soruları cevaplandıracağız. Bu video danışma öncesi temel bilgileri edinmenize çok yardımcı olacak diye düşünüyoruz. Hazırsanız sorulara geçiyorum Hasan Bey.
Bugün sorulara geçmeden önce evlilik üzerinden yapılan Green Card başvurularına dikkat edilmesi gereken en önemli birkaç noktaya değinmek istiyorum. Her şeyden önce evlilik birliğinin gerçek, legit ve bona fide olması gerekiyor. Yani özellikle bu konuda önemine binaen hatırlatmak istiyorum. Evlilik birliğinin gerçek bir sevgi ve gerçek bir ilişki üzerine inşa edilmiş olması çok önemli. Aksi takdirde çok ağır hukuki sonuçlar olmaktadır. Bunun tekrar altını çizelim ve sorulara geçelim.
Zaten ilk sorum da aslında bununla çok ilintili bir soru. Göçmenlik memuruna evliliğin gerçek olduğunu nasıl kanıtlayabiliriz?
Evlilik birliği zaten gerçekse her evlilikte hepimizin beklediği nedir? Ortak yaşam. Yani ortak hayatı paylaşma, ortak yaşamı paylaşma, birlikte yaşama, birlikte finansalları paylaşma. Bununla ilgili bir sürü belgeler var. Başvurularda biz müvekkillerimize paylaştığımız belge listeleri var. Dikkat edilmesi gereken noktalar var. Ama çok kısa, genel hatlarıyla söylemem gerekirse evlilik birliğinin ispat edilmesindeki en önemli dikkat edilen noktalar ortak hayatı birlikte yaşadığınızı, ortak yaşamı paylaştığınızı gösteren belgeler. Bunların arasında ortak sigorta, ortak araba sigortası, sağlık sigortası, ortak banka hesapları, ortak birlikte beyan ettiğiniz vergi beyanları, birlikte yaşadığınızı gösteren kira sözleşmesi, birlikte yaşadığınızı gösteren bir takım belgeler. Bununla ilgili çok fazla zaten detay var ama genel olarak istenen belgeler bunlar oluyor. Daha doğrusu bakılan belgeler. Tabii bununla beraber ortak yaşamı ispat ettiğiniz fotoğraflar, sosyal medya veya diğer platformlarda yaptığınız paylaşımlar. Yani evlilik birliğini sadece kendi aranızda değil, bütün evlilik birliklerinde olduğu gibi dışarıyla, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaştığınız bir fotoğraf albümü veya buna benzer belgeler evlilik birliği üzerinden yapılan Green Card başvurularında genellikle sunduğumuz evraklar oluyor.
Amerika vatandaşıyla evliysem Amerika'da Green Card almaya uygun muyum? Yasal giriş, vize süresi aşımı veya kaçak giriş durumlarında farklar var mı?
Bu konuda dikkat edilmesi gereken detaylar var. Her bir dosya üzerinde bakmamız gereken noktalar var. Ama bir kişi Amerika'da fiziksel olarak bulunuyorsa ve Amerika'ya yasal yollarla girmişse, daha sonra Amerikan vatandaşıyla, burada altını çiziyorum, Amerikan vatandaşıyla evlilik üzerinden Green Card başvurusu yapabilir. Green Card ile birlikte çalışma iznine, seyahat iznine, buna bağlı diğer başvurulara başvuru yapabilir.
Yani yasal olarak giriş yapmamış olan kişiler Amerikan vatandaşları da evli bile olsalar Green Card başvurusu yapamazlar. Doğru mu anladım?
Bunun net bir cevabı yok ama bu konuda o kişinin hangi başvuruyla ya da hangi statüde Amerika'da bulunduğuna ve bir takım özel durumlara bakmamız gerekiyor.
Amerikan vatandaşıyla evli olan eş Green Card'a başvurduktan sonra bir vize bülteni vesaire beklemesine gerek var mı? Orada bir kota var mı yıllık?
Tam bu noktada aslında çokça gelen Green Card'la evlilik üzerinden başvuruyla Amerikan vatandaşı ile evlilik üzerinden başvurunun da farklarına değinmemiz gerekiyor. Amerikan vatandaşı ile evli olan kişiler, eşler Amerika'da herhangi bir kotaya tabi değiller. Onlar immediate family member dediğimiz Amerikan vatandaşının ilk dereceden aile üyesi kabul edildiği için Amerikan vatandaşlarının eşleri ve Amerikan vatandaşlarının ailesi, ebeveyni ve çocukları herhangi bir kotaya tabi olmadan Green Card başvurularını yapabilirler. Ama Green Card'lar için, Green Card'ların eşleri için bir takım özel durumlar mevcut.
Ne gibi?
Green Card'ların eşlerinde her ay bizim Türkiye'deki resmi gazete gibi olan vize bülteni dediğimiz bir bültene bakıyoruz. Green Card'ların eşleri o ayki vize bülteninde Green Card başvurusu yapabilirler şeklinde bir yeşil ışık gördüğümüz zaman o ay içerisinde o kişiler için de başvuru yapabiliyoruz. Ama onlar Green Card'ların eşleri, Green Card'ların anne babası ve Green Card'ların çocukları immediate family member olarak kabul edilmemektedir. Yani Amerikan vatandaşlarının aile üyeleri gibi aynı kategoride değillerdir. Dolayısıyla onlar için bir takım özel durumlar mevcut ve bunlara bakarak o ayki vize bültenini takip ederek başvuru gerçekleştirebiliriz.
Amerikan vatandaşı eş derken bu eşin Amerika'da doğuştan vatandaş olması veya sonradan vatandaşlık almış olması bir şeyleri değiştirir mi?
Hayır, fark etmez. Orada biz başvuruda o kişinin Amerikan vatandaşı olduğunu ispat etmesini bekliyoruz. Genellikle bu iki türlü oluyor. Ya Amerika'da doğduysa birth certificate, yani doğum belgesini istiyoruz ya da varsa Amerikan pasaportunu istiyoruz. Dolayısıyla daha sonradan Amerikan vatandaşı olmuş kişiler de başvuru yapabilir. Onlar da Naturalization Certificate dediğimiz, yani vatandaşlık başvurularını gösteren sertifikalarıyla veya Amerikan pasaportlarıyla başvuru yapabilirler.
Evlilik üzerinden Green Card başvurularında hangi belgeler gerekli?
Evlilik üzerinden Green Card başvuruları gerçekten çok detaylı, hazırlanması gereken ve çok ciddi bir paket olarak gönderdiğimiz başvuru tipi. Dolayısıyla evlilik üzerinden başvurularda birçok ayrıca ek başvurular da yapılmaktadır. Örneğin Amerikan vatandaşı eşleri için az önce konuştuğumuz konuyla ilgili o kişi aynı zamanda Green Card'la birlikte göçmen vizesi başvurusu, seyahat izni başvurusu ve çalışma izni başvurusu da yapabilmektedir. Yine bu başvurularla beraber biz başvurucunun Amerikan hükümetine yük olmayacağını, mali yük olmayacağını garantilediği bir takım finansal formlar ve belgeler de sunmaktayız. Zaten en çok gördüğümüz hatalar bu başvuru türünde olmaktadır. Özellikle başvurularını kendileri yapan başvurucularda bu konuda çok fazla eksik yapıldığını veya eksik başvuru yapıldığını görüyoruz. Özetle büyük bir paket sunuyoruz ve bu paketin en önemli parçası evlilik birliğinin az önce değindiğimiz gibi gerçek olduğunu, evlilik birliğinin herkesle paylaşıldığını ve ortak hayatın, ortak yaşamın gerek finansal gerek manevi ve birçok açıdan paylaşıldığını ispat eden fotoğraflar ve bir takım finansal veya diğer evrakları sunuyoruz dosyada.
Peki evlilik üzerinden yapılan başvurularda süreler nasıl ilerliyor? Yani bugün başvuru yapan birisi ne kadar süre içerisinde Vizesini, Green Card'ını eline almış oluyor?
Evet, yine az önce bahsettiğimiz gibi özellikle vize bülteni özelinde eğer bir sıralama varsa Green Card'ların eşlerinde konsolosluk sürecinde de bir takım beklemeler oluyor. Sıra gelmeden maalesef Green Card vizesi issue edilmiyor. Ama başvurunun Amerika içerisinde Adjustment of Status dediğimiz, yani statü değişikliği, statü düzeltmesi talebiyle yapılıp yapılmadığı veya konsolosluk aşamasında yapılıp yapılmadığına bakarak süreleri belirlemek mümkün. Burada Amerika içerisinde yapılan başvurularda hangi göçmenlik dairesine, hangi lokal ofise gittiğine göre de sürelerin değiştiğini görüyoruz. O bakımdan net bir süre vermek çok zor.
Eşler Green Card aldıktan sonra bu Green Card'ları koşullu mu yoksa kalıcı şekilde mi oluyor?
Evlilik birliği eğer evlilik tarihinden itibaren tabi hesap ediliyor, iki yıl ve aşağısıysa Green Card, Conditional Green Card dediğimiz, yani şarta bağlı Green Card olarak tercüme edebileceğimiz iki yıl süreli oluyor. Bu kişiler iki yıllık Green Card süreleri bitmeden doksan gün önce on yıllık Green Card dediğimiz, yani sürekli Green Card'a başvuru yapma hakları olmaktadır. Bu süre zarfında I yedi yüz elli bir dediğimiz, yani o kondisyonları, o şartları kaldırmak için yaptıkları başvuruyu gönderirken halihazırda evlilik birliğinin normal şartlarda devam ettiğini ve evlilik birliğinin sürekli olarak devam ettiğine dair bir takım belgeler sunuluyor. Ama evlilik birliği iki yıldan fazla süreliyse o zaman Göçmenlik Dairesi genel olarak Green Card'ı da doğrudan on yıllık olarak düzenlemektedir ve on yıllık olarak vermektedir.
Henüz daha evlenmemiş olanlar, Amerikan vatandaşıyla veya Green Card'la evlenecek olanlar nişanlılık vizesiyle buraya gelebilirler mi?
Özellikle sadece Amerikan vatandaşları için olan bir kategoriden bahsettiniz. Maalesef Green Card'ların eşleri veya müstakbel eşleri diyelim, nişanlıları, kız arkadaşları veya erkek arkadaşları nişanlık vizesinden yararlanamıyorlar. Ama Amerikan vatandaşları evlenmemişlerse halihazırda nişanlılarını ya da müstakbel eşlerini K bir vizesi dediğimiz nişanlık vizesiyle getirebilirler. Nişanlık vizesiyle geldikten Amerika Birleşik Devletleri'ne giriş yaptıktan sonra doksan gün içerisinde evlenmek zorundalar ve bu doksan gün içerisinde de aynı eş üzerinden yapılan başvuru gibi Green Card başvurularını yapabilmektedirler.
Evlilik üzerinden yapılan Green Card başvurularında en çok karşılaştığınız hatalar neler?
En çok karşılaştığımız hatalar mesela doğum belgesi Türk vatandaşları için bazen yanlış belge gönderilebiliyor veya özellikle finansal belgelerde, yani I sekiz yüz altmış dört dediğimiz Affidavit of Financial Support formunun doldurulurken veya bu formla beraber gönderilen finansal belgelerde bayağı hata yapıldığını ve Göçmenlik Dairesi'nin bu konuda R F E dediğimiz, yani ek belge ve bilgi talebinde bulunduğunu görüyoruz. Mesela başvuru yaparken en başta sunulması gereken belgelerin birçoğunun sunulmamış olması da, yani ortak hayatı, ortak yaşam belirten önemli belgelerin sunulmamış olması da çokça gördüğümüz hatalardan biri. Genellikle bu başvuruları yapanlar daha sonra zaten Göçmenlik Dairesi bunları ister veya görüşmede ben bunu sunarım şeklinde bir yaklaşım gösteriyor. Ama bizim ofis olarak da benim de genel olarak tavsiye ettiğim avukat olarak en başta eksiksiz bir paket sunulması ve eksiksiz bir dosya sunulması. Bunların içerisinde de bütün bu gerekli saydığım belgelerin sunulması gerekiyor. Eğer bunlar çok eksiksiz bir şekilde sunulursa ve memur da evlilik birliği ile ilgili kanaat getirdiyse gerçekliğiyle ilgili, Bazen görüşmesiz bile bu başvuruların onaylandığını görüyoruz. O bakımdan çok önemli. Yani bir profesyonel destek alarak eksiksiz bir başvuru sunulması başta çok önemli.
Evlilik yoluyla Green Card başvuruları ile ilgili en çok sorulan sorulara cevap verdik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.